İnsanı ateş değil, kendi gafleti yakar. Herkeste kusur görür, kendisine kör bakar. Neye nasıl bakarsan o sana öyle bakar. Yüzde ısrar etme, doksan da olur. İnsan dediğinde noksan da olur. Sakın büyüklenme, elde neler var. Bir ben varım deme, yoksan da olur. Ey insan! Kaf Dağı kadar yüksekte olsan da kefene sığacak kadar küçüksün. Unutma, her şeyin bir hesabı var. Üzdüğün kadar üzülürsün. Sevgiden ölüler dirilir. Sevgiden dertler şifa bulur. Sözünü tartmadan söyleyen, aldığı cevaptan incinmesin. Bizim dergahımız ümitsizlik dergahı değildir. Yüz kere tövbeni bozmuş olsan da yine gel. Mutlu olmak istiyorsan gururu bırak, gönüller almaya bak. Kurdun kuzuyu yemeye niyetlenmesinde şaşılacak bir şey yoktur. Şaşılacak olan odur ki bu kuzu kurda gönül bağlamış, aşık olmuştur. Kötü yaratılışlı kişi Allah'a yalvarmasın diye Allah ona dert keder vermez. Unutma, Firavun'un başı bir kez bile ağrımadı. Önemli olan seni tamamlayacak ruhu bulmandır. Her peygamberin verdiği öğüt aynıdır. Sana ayna olacak insanı bul.
Hayat bir uykudur. Ölünce uyanır insan. Sen erken davran, ölmeden önce uyan. Ey gönül, madem sığınacağın bir limanın yok, yoksa dayanacağın bir imanın da mı yok?